Arkadaşlar yeni bir videodan daha merhabalar. Mustafa ben. Bugün konumuz, size daha doğrusu aktarmak istediğim konu Stratec marka dediğimiz su arıtma cihazının filtre değişimiyle ilgili. Bu cihazı alalı bir 4-5 ay oldu. Filtresini değiştirme gereği duydum. Yeni miydi eski miydi bilmiyorum ama yine değiştirmek istedim. İçim gönlüm rahat olsun diye değiştirmek istedim açıkçası. Şimdi ekranlarınızda görülmek üzere arkadaşlar 5 aşamadan oluşan bir filtre. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama, beşinci aşama diye. Zaten birinci aşamada şimdi üzerinde görmüş olduğunuz filtreler yeni takıldı. Birinci filtremiz ekranlarınızda görüleceği gibi sediment dediğimiz filtre. Bunu aynı şekilde şu baştan sökmüştük. Bunu taktık arkadaşlar. Siz de rahatlıkla ellerinizde yapabilirsiniz. Bu bir numaralı filtremizdi. Şu elimde görünen 2 numaralı granül dediğimiz filtre. 3 numaralı filtremizde karbon diye adlandırdığımız filtre arkadaşlar. Bu 3 filtre su girişlerinin otomatik olarak girdiği ve membrana oluşturduğu, membrana ulaştırdığı, suyu ulaştırdığı filtreler. Öncelikle bunlardan geçiyor arkadaşlar. Dördüncü filtremiz de karbon dediğimiz farklı filtre. Aynı şekilde hem tatlandırıcı filtremiz arkadaşlar. Son olarak da membran filtremiz. Şu anda ekranlarınızda görülmek üzere 1, 2, 3, 4 filtremizi biz burada değiştirdik. Bağlantılarımızı yaptık. Zaten şurada da görüldüğü gibi birinci filtremizden su girişinden 1'e geliyor. 1'den 2'ye giriyor. 2'den de 3'e geçiyor. 3'ten de otomatikman karbona, membrana geçiş sağlıyor arkadaşlar. Şimdi membran değişikliğimizi yapacağız. Bu eski membranımız arkadaşlar. Hemen gösteriyorum zaten ekranlarınızda siz de görüyorsunuz. Böbrek diye adlandırdığımız membran olayı kutumuz bu arkadaşlar. Evet, böbreğimizin içini temizledik güzel bir şekilde. Şimdi membranımızı otomatikman içine takacağız. Hemen şöyle almış olduğumuz membranı da gösterelim. Aqualine Platinum diye adlandırdığımız 80 ppm diye bir membran arkadaşlar. Hemen açalım bunu. Evet. Genelde membrana el vurmamaya çalışın. Daha iyi olacaktır arkadaşlar. Şöyle çıkardığımız zaman evet görüyorsunuz kalitesini. Gayet iyi bir membran. Evet arkadaşlar. Elimizi vurmadan. Aşaması vardır. Şu aşağıda ekranlarınızda görüldüğü gibi iki tane conta mevcut arkadaşlar. Bu alta gelecek. 4 yollu vananın olduğu yere gelecek. Şu şekilde oturtuyoruz içerisine. Biraz. Evet. Şu görmüş olduğunuz iza sıfırlanacak. Hemen şöyle biraz çevirmeye çalışalım. Çevirdik arkadaşlar.
Ekranlarınızda da görüleceği gibi membranımızı içine yerleştirdik. Dediğim gibi geçti ve burayla sıfır oldu. Membranın kapağı, yani şu böbrek dediğimiz olayın, yani suyu bizzat süzen böbreğin olayı kapağında şu şekilde arkadaşlar. Tabi bunun anahtarı da var. Siz dilerseniz anahtarla da açıp sıkabilirsiniz ama ben elle açtım. Bezle de sıkacağım aynı şekilde. Bakın şu şekilde sızdırmaması için. Evet. Şu an sıkma işlemini biraz da bezle gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, böbreğimiz tamam. Şimdi diğer bağlantılarımıza geçeceğiz birazdan. Hemen anlatacağım size onları. Bunlarla birlikte hemen şunu da aktarmak isterim. Su atık oranında biraz artış vardı filtremde. Ben Flow diye adlandırdığımız cihazı da değiştirmek istedim. 300 cc'lik bir atık su cihazı bu. Değiştirelim dedik. Ne olur ne olmaz diye onu da teşhisini yapalım. Hemen bağlantıları gerçekleştirelim. Arkadaşlar tüm bağlantılarımızı gerçekleştirdik. 1, 2, 3, 4 ve 5 filtreden oluşan bir sistemimiz mevcut. Az önce de belirttiğim gibi. Hemen şöyle filtrenin arkasını çevirmek istiyorum size. Hemen şöyle. Evet, tanka giriş, yani tank, atık su, su girişi. Şuradan normal şebeke suyundan almış olduğunuz bağlantıyı şuradan bağlayarak su girişini gerçekleştiriyorsunuz. Bu direkt çeşmeye bağlanan, yani şu sağ tarafta görünen tanktan çıkış alan. Bu da atık su, direkt kanalizasyon hortumuna bağlanan bir sistem arkadaşlar. Şimdi buradan giriş olduğu için buradan ilk başta bir numaralı, hemen şöyle göstereyim. Sediment dediğimiz bir numaralı filtreye giriş yapıyor arkadaşlar. Buradan süzgecini tamamladıktan sonra 2 nolu, hemen şöyle ekranlarınıza tekrar göstereyim. 2 numaralı granül dediğimiz filtreye geçiş yapıyor. 2 numarada da tabi bunlar alttan bağlantı yapılmış arkadaşlar. 2 numarada da süzgecini gerçekleştirdikten sonra 3 numaralı dediğimiz yine granül ve karbon. Evet, granül ve karbon diye adlandırdığımız 3. filtreye geçiş yapıyor arkadaşlar. 3. filtreden de otomatikman hemen şöyle çevirelim. Evet. 3. filtrenin arkasından da 4 yollu vanaya göre 4 yollu vanadan da hem böbrek dediğimiz membrana hem de burada su tatlandırıcı dediğimiz 4. filtremize giriş yapıyor arkadaşlar. Ayrıca 4 yollu şu böbreğin altından da biliyorsunuz su en son burada bitiş sağlıyor. Buradan da bittikten sonra atık su dediğimiz bölümden flow cihazıyla atık suyu gerçekleştiriyor. Bu da tanka temiz suyu veriyor arkadaşlar. Tanktan da otomatik olarak çıkan su direkt çeşmemizden akıntı sağlıyor. Hemen şöyle tankın montajını da gerçekleştirelim. 10 litrelik bir tankımız var. Hemen bakalım şöyle. Evet, 2.2 galonluk. Evet. Hemen tankımızın bağlantısını da gerçekleştirelim.
Evet, biraz ağır arkadaşlar. Tamam. Tankımızın bağlantısını gerçekleştirdik. Hemen üst hortumumuzu da tankımıza taktıktan sonra filtre değiştirme işlemimiz tamamlanmıştır. Rahatlıkla siz de kendi evinizde bu işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle bunu belirtmiş olayım size. Sadece seçeceğiniz ürünlere dikkat etmeniz gerekiyor. Kaliteli ürünler almanız gerekiyor. Bir de değişimden sonra hemen suyu içmeyin. Belli bir süre bekleyin arkadaşlar. Neden bekleyin derseniz tamamen kendinin işlemini yapsın, kendini temizlesin filtreleri, sonra gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabi bunları yaptıktan sonra filtre bağlantılarını gerçekleştikten sonra bir de kaçak olup olmadığına dikkat edin. Evet, bugünkü videomda dediğim gibi size Stratec markasının filtre değişimini aktarmak istedim. İnşallah yeterli bilgi verebilmişimdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.